Bianca. Aa, Bianca değil ki bu. Arkadakiymiş ya.
Geliyor ya, bekle.
İbo el salla. Bir elini bırak.
Ama hani Çin askeri gibi çıkmış o.
Çin askeri ne ya? Geliyor.
Hello.
Merhaba. Bianca görüşürüz. Gelince geri çekeceğim seni. Geri gel. Bay bay. Bianca'cığım. Geliyor.
Çekin kızı.
Kardeşimi çekiyorum.
Hiç belli olmuyor ki gözü ağzı.
<laughs> Ne yaptın ya?
Maske de var.
Maskeni çıkar Bianca.
Çıkarmaz.
Bir bana bak.
Korkma korkma, bir şey yok.
Bitti zaten tur. Çok büyük.
İki tur.
Bianca.
Ne kadar?
Bianca ama nasıl bir histi kardeşim?
Çok kötü. Çok korkunç çünkü.
Niye? Ama seni çok güzel çektim ha.
Oh, nasıl çıkacak bu? Çıkart abla şunu.
Çıkaramıyor mu?